Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'taki iki karakterin VS'sini atacağız. Bu iki karakterimizin bir tanesi gizemli, bir tanesi efsane ve efsanevi bölümünden Spike, gizemli bölümünden de Sprout vs atacak arkadaşlar. Ben hani bunu yorum size yeni bir şey soracağım arkadaşlar. Bunu yorumlara yazın. Siz bu yarışmanın Spike'ın mı yoksa Sprout'un mu kazanacağını düşünüyorsunuz? Spike mı Sprout mu? Yorumlara yazın. Yarışmanın sonucu. Ben Spike'ı tutuyorum arkadaşlar. Spike bana daha güçlü bir karakter gibi geliyor. Ki Spike almaya çalıştığımda bile zorlanarak aldığımı düşünürsek ben Spike'ın daha güçlü olduğunu inanıyorum. Bence Spike her türlü kazanacak. Spike kazanacak arkadaşlar. Her türlü. O yüzden ben Spike'tan yanayım diyorum. Siz de Spike'ı mı tutuyorsunuz? Sprout'u mu tutuyorsunuz? Yorumlara yazın. Siz şöyle yazın yani bunu. Yorumlarda Spike'ı tutuyorsanız Spike, Sprout'u tutuyorsanız Sprout yazın diyorum. Bu arada arkadaşlar bu videoyu ben hemen şöyle göstereyim. Kamikaze'nin kendi kanallarını izliyoruz. Kamikaze'nin kendi kanalına abone olmayı unutmayın. Bu videodan sonra Kamikaze'nin kanalına abone olabilirsiniz. Sprout vs Spike 1 vs 1 Brawl Yıldız Olimpiyatları adlı videodan bulabilirsiniz. Kamikaze'nin bu videodan sonra Kamikaze'nin kanalına gidip abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın diyorum. Şimdi, ve bildirimleri de açın. Başlıyoruz.
Hello, I like trees, planting. Job done, have a nice day.
Evet. Yarışmamız başlamak üzere ve başladı.
Nature.
Spike bence. Aha. Aha, Sprout almış. Bu arada arkadaşlar bir saniye açın. Evet. Bu arada şurada görebilirsiniz. Burada X Sprout'un yıldız gücünü bilmiyorum ama tam olarak bu herhalde Sprout'un ilk yıldız gücü olsa gerek. Bu Spike'ın da burada falsolu atış yıldız gücü. İkisinden max arkadaşlar, 10 seviye max Sprout max Spike'ı kapıştırıyoruz şu bu videoda. Neyse şimdi videomuza devam edelim.
Oho. Spike'a bak. Spike cidden çok fena vuruyor ya. Sprout kendine vuramıyor ya. Spike'ın iğnesi de. Spike burada da aldı. Spike fark atıyor şu anda Sprout'a. İki sayıyla fark attı. Spike'ın yürüyüşünü ben pek sevmiyorum arkadaşlar ya. Çok güçlü bir karakter. Tipsiz bir karakter ama o kadar da güçlü bir karakter. O kadar da güçlü. Bu arada ikisi de beraber aynı hızdalarmış. Sprout'la Spike. İkisi de aynı hızdalar. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ben Spike'ın tipini falan pek sevmiyorum. Ama kendi gücünü çok seviyorum. Gücü çok çok güçlü bir karakter. Kaçamıyor. Oradan buradan kaçamıyor ama çok güçlü hasar veriyor. Çok fena hasar veriyor. Dibine girersin dibinden fena hasar verir. Dibine girmezsin aşağı hasar verir. Ama benim en sevdiğim efsanevi baktığınız zaman Leon, ben Leon'un daha güçlü olduğunu şey yapıyorum da uzun menzilli var. Ama Spike'ın da falso atış olmadıktan sonra Spike'sız çaldığın içinden falan olamayabiliyor. Spike'ın attıktan sonra zaten bir de Jean gibi dağılıyor böyle. Çevresini çevreye dağılıyor. Bir de falso atış da bu dönerek dağılıyor. Yani Spike'ın ben Leon'un daha güçlü olmasını isterdim işte. Ama o zaman da Leon çok zor çıkardı. Ben Leon taraftarıyım arkadaşlar. Efsanevilerde Leon. Tüm karakterlerin içine baktığınız zaman da ben Bibi'nin taraftarıyım arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyeyim. Neyse şimdi videomuza devam edelim. Aynı hızlar. 7 saniye 8 saat 808 salise Sprout böyle bir hız var. Bu arada Kamikaze bizden like istiyor. Siz de bu videoyu benim videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın diyorum. Mermi dolum hızı. Buna bakıyoruz. Bunu tam bilmiyorum. Çünkü bende iki karakter de yok. Spike de yok. Sprout da yok. Zaten bende birçok karakter, 5 tane karakter yok. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Bende birçok karakter yok. Sprout da yok. Spike de yok. Sandy de yok. Crow da yok. Max de yok. Bu arada yarışmamızın kazananı Sprout oldu. Bu yarışmanın kazananı Sprout. Sonucumuz 3-2. Burada Spike muhtemelen burada fark atacaktır. 4-2 olacaktır muhtemelen Spike sonucumuz.
diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar Crow seviyoruz. Crow'u da seviyorum. Efsane bende yok ama Leon'dan daha sonra en sevdiğim efsane benim Crow. Ama Crow'un şöyle de seviyorum arkadaşlar. Ultisiyle zıplayıp kaçabiliyor. Kaçabilmesi var. Zehirlemesi var. Zehirleyince bir de Leon bile zorlanıyor almakta. Spike olsun, 10 yüklü, 5 yüklü Crow, 2 bir tek yüklü Spike olsun gene almakta zorlanıyor yani. Bir yüklü Spike olsun. O Spike bile zorlanır. Çünkü Crow hem zehirledi mi vuruşun da kendi vuruşun var. 3 tane hançerin vuruşu var. Üstüne bir de zehirliyor. O hançerle bir de zehir veriyor. Bir de birkaç saniyeliğine zehir de olunca Crow'un tabi üst üste 3 tane de atınca iyi de zehirliyor. Ve Crow'un şöyle ben ama en sevdiğim özelliği şey arkadaşlar. Crow çok güzel. Crow oynayanlar hep böyle kaçmalı, yılan gibi oynuyorlar. Tam hasar yiyecekken hasar yeme noktasındayken hasar yememeyi başarıyorlar. Adam mesela atıyor. Tam değeceği anda hasar kendisi kurtarmayı başarıyor. Crow oynayanlar, böyle oynayanlar var. Onlar cidden çok güzel oynuyorlar. Neyse. Geç savaş topunda böyle Mortis'le falan filan oynayanlar da çok güzel oynuyor. Neyse şimdi videomuza devam edelim. Fazla konuştum bu videoda biliyorum. Aha Spike'ı da öldürdü Spike. Tek atış. Spike öldürüyor ama Spike yani. Spike'ın şakası olmaz. Spike bir tane atış vurdu bitirir adamı. Ve Spike alamadı. Yani Spike kazandı yani. 4 1200 canı var. Canımdan Spike kazandı. Atışta verdiği hasar Spike'ın 166, oha. 134 vuruyor Spike 3 atışta. Sprout da %10 vuruyormuş. Verdiği hasar 5100 Spike'ın. Bence Sprout burada daha fazla alacak. Oha. 12.600 hasar verdi. Gayet fazla bir hasar Sprout'tan. Burada gördüğünüz tüm robotlar ne kadar kısa sürede hasar öldüreceğini şey yapıyor. Robot kamikaze bizden like, kanalıma abone olun demeyi diyor. Bakın abone oldum, bildirimleri de açın diyor.
Yani Sprout'un ölmesi bence biraz daha uzun sürebilir. Sprout'un en hasarı da fazla değil. 2 saniyeden iki defa vurması gerekiyor. Uzaktan vurdu ya. Buraya Spike yanına gitseydi ama Sprout o kadar şey yapamazdı. Böyle Sprout kazandı. Sprout neredeyse Spike'ı yakaladı. Ama burada Spike alır bence. 87'ye düşürdü Spike 3 atışta. Sprout da 86'ya düşürdü. Sprout beraberliği getirdi. Savunmada bakalım kim. Savunmada kim daha iyi? Ultisiz bir şekilde. Dibine geliyor 3000, oha, 5096 vurdu. Sadece dostun %10 vurmasa ne izin? Spike'a bak. Spike çok fena. Sprout'un savunması biraz daha kötü gibime geliyor ya. Acaba arkadaşlar bu Wars kaçıncı seviye? Şu an onu merak ettim ya. Kamikaze sen kaç seviye boss alıyorsun onu merak ettim. Spike öne geçti şu anda. Beraberliği bozdu. Ulti ile beraberliği savunacak. Süperle savunma. Süperle savunacak. Süperini de kullanarak savunacak. Aha, 17 saniyede 8, 17 saniye 834 salisede bitirdi robotun işini ve 100 hiç hasar veremedi robot. Hem yavaşlatınca hem yavaşlatıp hem de hasar verince, ultisi de hasar verince hem de yavaşlatınca işte böyle oluyor. Onun önüne koydu bak vuramasın diye. Boss zorluyor. 23 saniyede ve 23 saniye ve 56 saniyede bitirdi. Ama Spike daha kısa süre olduğu için Spike öne geçti şu anda. İki sayıyla Spike önde. 5 saniye 155 saniyede Spike.
6 saniye 473'te de Sprout aldı. Sprout 3 sayıyla yeniliyorsun şu anda. Bence Sprout da bir daha fazla sayı alamayacak. Alırsa da en fazla bir sayı alabilir arkadaşlar. Gibime geliyor yani Spike'ın. Yani Spike daha fazla alır. Burada durdurayım. Spike şey yapar arkadaşlar. Daha fazla alamaz artık herhalde bence. Spike'a yeter artık bu kadar yani. Spike güçlüdür ama bence o kadar da güçlü değildir. Sprout da alırsa en fazla bir sayı alabilir. Bence daha fazlasını alamaz gibime geliyor. Şimdi devam edelim. Evet. Tamam. Spike alan vurduğu için alır ya ama bunda biraz zorlanabilir. İki sandığın içinden vuruyor. Böyle olunca tabi biraz daha zor oluyor. Tabi böyle 16 8 tane sandık 2 2 8 tane sandık dizisi de böyle Spike onları daha rahat alırdı çünkü Spike alan vuran bir karakter. Oha, Sprout'a bak. Az vururum ama alan vururum diyor. Alan vuran karakterler hep daha güçlü ya. Böyle çoklu sandıkları daha kısa sürede alıyormuş. Evet. Kaç saniyede bir dakika? Bitti ama ben bir şu saracağım. Evet. 18 saniye 18 saniyede Spike, 11 saniye 545 saniyede de Sprout aldı. Sprout bir sayı daha aldı. 7 oldu. Spike 10'da. Bitti mi? Evet, bitti. Sprout 7 sayıda kaldı arkadaşlar. 7'de kaldı. Olarak ikinci oldu. 10 olarak da Spike kazandı. Bak şimdi arkadaşlar. Evet. Bu sonucu da göstereyim. Yeni Sprout'da bazı insanlara göre Sprout daha güçlüdür Spike'a göre. Ama bu videoda ikisinde bir sürü avantajı var. Sprout'ta da Spike'ın da farklı avantajları var. Sprout koruyor ultisiyle. Spike yavaşlatıyor. Spike daha fazla vuruyor. Ama Sprout alan vurup daha az vuruyor. İkisinin de avantajları farklı.
Neyse şimdi ben bu videoyu burada durduracağım. Ve hemen Brawl Stars hesabımı açıp size kaç kupa olduğumu göstereceğim. Sözlerimi ben her gün tutarım arkadaşlar. Bunu anlayın artık. Her gün size verdiğim sözü tutmak için uğraşıyorum. Mesela şey yapacağım arkadaşlar. Bugün benim 15.700 olmam gerekiyor. Onu olmayı başaracağım. Aslında dün gaza gelip olacaktım. Biraz daha zor. 500 kupa olmakta biraz daha zorlandık. O yüzden ben 700 olmayayım, 600 yeter bana dedim. Ve şimdi o hesabıma gidiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben şu an 15.619 kupayım. Bunu Daryl'la başardım arkadaşlar. Cidden hiç kolay da olmadı. Daryl'la başardım. Daryl bile kaçabiliyor, edebiliyor falan diye tek çift nasıl maçlar yaptım bilmiyorum. Ama diğer modlar yapmadım. Hesaplaşmayla başardım bunu. Öyle tek tek hesaplaşma yaptım sadece. Ve bunu Daryl'la başardım. Sonunda Daryl'la da bunu da başardık arkadaşlar. Ve yarın beni gördüğünüz gibi şu an 81 kupa kasmam gerekiyor. O 81 kupayı da ya kasacağım veya belki de daha fazlasını kasacağım. Ve 15.700'ü rahatlıkla bulacağım arkadaşlar. Ben bu arada bilerek normalde 15.609 olmuştum arkadaşlar. Hep 10 kupa bir tane daha maç yaptım Daryl'la. Bir 10 kupa daha kazanayım dedim. Çünkü bunu yenilirsem falan böyle bir eksi 2 alırsam falan filan veya eksi 6 alırsam düşüşe geçmeyeyim, fazla düşmeyeyim diye kupa yaptım. Hala 10, yani 10 küsürde falan kalsın dedim. O yüzden böyle bir şey yaptım. Ve şimdi bir maç yapıp Daryl'la bir maç yapacağım. Dünün yıldızı bakalım bugünün de yıldızı mı oluyor? Onu dün oynamayı başardığımız karakter bugün oynayabilecek miyiz? Bunu görelim. Bot mu? Evet değil. Aa, iki tane vurdum mu? Mortis bak bir de hareket etmemiş. Sanırım Wi-Fi interneti çekmiyordu. Şunlar, şu üçüncü yükümüzü alalım. Şimdi böyle şöyle Mortis hemen ölmüş. Sanırsam bizim bir iki tane indirdiğimiz Mortis'ti. Max var şu an orada. Ve Shelly şu an El Primo altına yapacak. Shelly sandım ben. Burayı kırınca. Yük mük yok ya. Hiç gazın içinde kalmış bir yük yok. Bakıyorum. Aa, yanlışlıkla ben içeri girdim.
Al işte şimdi ultim boş yere gitmemiş olsaydı kullanacaktım. Hadi bay bay. Mike'ı kandırmayı başardım. Ay, kaçamadım ya. Ben bu maçı saymıyorum arkadaşlar ama oyun sayıyor. İkisi bir yedik. Şimdi bir tane daha maça gireceğim. Bu arada Darryl'da 582 kupa kastım ama şu an 581 oldu neyse. 550'yi geçtiğim için 21 yükledim, gerçekten bir şey değişmemiş. Ha. Kahraman Bibi sandım bak. Kahraman Bibi de değil. Direkt Bibi'nin kendi hali. Bibi, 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 beni bye bye. Bibi, Bibi, sana bye bye. Bekleyeceğim biraz. Ultimiz var ne olursa istesem kaçabilirim. Baby, baby. Aa, Bibi ile dalga geçmem. Evet arkadaşlar, siz olun. Bibi ile dalga geçmeyin. Şu an 75'e düştüm. Kötü bir başlangıç yaptım. Hem de bayağı bir kötü başlangıç yaptım. İki maç üst üste yenildim. Toplamda şu an eksi 3 yedim sanırsam. Yok, eksi 3 yemedim ben. 75 eksi 7, eksi 7 yedim. Bir 10 kupa alıp onun telafisini yapmam gerekiyor. Boğuya bak. Hem ulti dolduruyor hem de şey yapıyor. Çakal. Ana. Jackie ile uğraşırken arada ben kaynadım. Evet, Daryl bugünkü gibi performansında değil. O zaman biz arkadaşlar Barley, yok, Barley ile oynamayalım. Barley de çok şey olur. Bibi ile oynayalım. Bibi 569. Belki ben birinci olup 579 yapabilirim. Kaybettim 10 kupanın intikamını, 10 kupasını geri alıp almalıyım. Ben bunu Bibi ile yapabileceğime inanıyorum ya. Hem Bibi ile oynamayı seviyorum. Hem Bibi'yi iyi oynuyorum. Evet, karşımızda bir Spike var. O Spike'a bulaşırsak bizim için çok büyük sıkıntı olacaktır. Tabii de 9 kişi var. Jackie öldü. 8 kişiyiz. Ölürsem şu an 8. olacağım. Baby, baby. Aha, arkadaşlık kurmak istiyor. Gel. Kurak. Yanıma yaklaştığın anda sana vururum. Bana vurdu ya. Terbiyesize bak. Şu an burayı ele geçirdim ama Penny benim burada. Bak burada olduğumu biliyormuş pislik. Yeter ettin sen ha. Seni var ya şuradan bir tane yapıştıracağım sana. Göreceğin gününü. Penny. Abladan böyle bulaşmamalıydın. Hem taret'i yok ettim hem de bunun Penny'yi öldürdüm lan. Ay bak boss geliyor. Boss bana gelmesin. Güçlü pek değilim şu anda.
Sanırsam başka yere gitmiştir diyorum. Hemen o tarafa geri dönmek istiyorum. Spike. Spike bu arada çok fena. Aa, buraya gitmiş. Ne kadar güzel o. 1700 vuruyor herhalde benim balon. Hop. Şunu şöyle. Spike sen onları alabilirsin. Ben bu boss'u almak istiyorum. Spike ne yapıyorsun sen? Abi Spike. Abi Spike var. Boss ona gider inşallah. Şöyle gaza bayağı bir yakın duracağım ve bana gelmesin. Spike'ı sıkıştırmama yeter de artar bence ya. Yetti de arttı vallahi. Spike sıkıştı şu an arkadaşlar. Kaçacak pek fazla deliğin yok değil mi? Spike. İşte bu. Spike'ı boss'a doğru ittirdim. Spike sıkıştı. Sonra ben de bir tane yapıştırdım. Boss'un yani robotun yardımıyla onu almayı başardım. Evet, şu an bir arkadaşımız da bana istek attı. Dükkana git diyor da dükkanda bilet satılıyor mu lan? Dükkanda biletler zaten kaldırıldı la. Ben nasıl bilet alabilirim? Ben 90 anladım. Diyor. Aksesuarlarımız var değil mi? O kodla bir maçını tekrarlamak istiyor şeyden dolayı. Şimdi Leon'un tam dibindeki bir şey seçelim. Bibi seçeyim. Ben Bibi ile oynayayım. Ama tek hesaplaşma olmaz ki ya. Sen neyin peşindesin? Hazır yazalım. Gönderelim arkadaşımıza. Tam yaptığımız anda direkt basacağım arkadaşlar. O şu an muhtemelen beni izledi, Bibi'yi gördü. Ama ben onu kandıracağım. <laughs> Hazırıma veriyorum. Ben Leon'la oynamak istiyorum. Ama yapma bunu bana ya. 2 saattir bekliyorum. Hadi hadi hadi. O şu an benim muhtemelen Bibi ile oynadığımı düşünüyor. Ama ben onu yanıltacağım arkadaşlar.
Bu video da biraz fazla uzadı herhalde sanırsam. Ben şu Pem'i şöyle bir kessem diyecektim de ki Pem'i kesemeden biz öleceğiz. Şöyle bir yüklü olalım. Bot. Yani benim sayemde kestim. Piper bana şükretmen lazım. Muhtemelen şu arkadaşımız şu an pusuyor. 8 bit o mu? Evet bu oymuş o. Ben öldü. Ben hemen tabii ki de çakallık yapıp şu yükleri almam lazım Poco'dan önce. Poco. Aynı plandan bir tane daha oluşturdum. Şu an görünmezliğim var. Hadi be. Denedim arkadaşlar. Neyse en azından ikinci olduk. O yükleri alsaydım daha birinci bile olabilirdim. Neyse arkadaşlar, bu bir videomuzun da burada sonuna gelelim. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Siz de benimle böyle oynamak istiyorsanız bana Instagram DM'den yazarak ID'nizi bana yazın ve benim maç yapabilirsiniz. Bu sayede bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.